Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kahvaltı hazırlayalım dedim. Oğlumu doyurdum, uyuttum. Şimdi kendi karnımızı doyuralım. Güzel bir kahvaltı sofrası hazırlayalım. Hadi başlayalım. Öncelikle elma dilim patateslerimi ben buzluğa yerleştirmiştim. Buzluktan çıkarttım, yağlayacağım, soslarını ayarlayacağım ve airfryer'e atacağım. Hadi nasıl sosluyoruz göstereyim size. Şimdi airfryer'de olduğu için çok fazla yağ koymayacağım. Bir kaşık yağdan fazla koyuyorum yine de ben. Çok azıcık tuz eklemeniz yeterli. Fazlasını eklemeyelim. Biraz pul biber, yaprak biber, birazcık karabiber, çok azıcık. Ve çok az da kimyon ekleyebilirsiniz. Şimdi bunları karıştıralım, karıştıralım. Airfryer'imizi atalım. Görüyorsunuz. iki üç kişiye bu kadar yeterli olur arkadaşlar. Çünkü başka kahvaltılık şeyler de oluyor. Sonra çok çok fazla kaldığı için bu kadarlık yeterli. Ben on beş dakikada yüz seksen dereceye atıyorum. Arada bir beşinci dakikada alıyorum, bir karıştırıyorum. Sonra tam kıvamında oluyor arkadaşlar. Şöyle kaşık yardımıyla ayırabiliriz. yüz seksen derecede ayarlı zaten. Çayımızı demledik. Burada hazır. Yavaştan kahvaltılık malzemeleri çıkardık. Bunun içine şimdi kaymak ek-, kaymağın içine şimdi bal ekleyeceğim arkadaşlar. Patatesimiz, patatesimize bakalım. Bugün sabahtan beri video çektiğim için artık dilim kayıyor, konuşamıyorum. Hadi bakalım. Ne durumdaymış bu? Hmm. Gayet güzel aslında olmuş ama bitene kadar devam edebilir. Evet, devam. Patatesimiz, patatesimize bakalım. Bugün sabahtan beri video çektiğim için artık dilim kayıyor, konuşamıyorum. Hadi bakalım. Ne durumdaymış bu? Hmm. Gayet güzel aslında olmuş ama kadar devam edebilir.
Elma dilim patatese bayılıyorum ya. Görünüşü de bu şekilde. Soframın en sevdiğim yanı. Hadi yerleştirelim. Ben şimdilik buraya yerleştirdim ama muhtemelen içeride klimalı odaya sereceğim bunları. Şimdilik böyle dursunlar. Hadi sucuklu yumurta yapalım. iki adet yumurta, bir adet sucuk ve biraz da tereyağı. <laughs> Hadi başlayalım. Ben birini köy yumurtası tercih ettiğim için bu şekilde biraz kirli gibi duruyor. <laughs> Evet arkadaşlar, sucuklarımız da pişiyor. Sucuklu yumurta olunca kahvaltımız hazır. Bir tane yumurtamdan ikiz çıktı. İki yumurta oldu. <laughs> Toplamda üç oldu.